Podcash'ten herkese merhaba arkadaşlar. Ben Samet. Bugün sizlerle birlikte E-Ticaret'e iki bin yirmi üçte üç adımda nasıl başlayabilirsiniz? Bunun üzerine konuşacağız arkadaşlar. Hemen sizi bekletmeden videomuza ve konumuza geçelim. Öncelikle arkadaşlar, e-ticaret bugün herkesin dilinde olan bir şey. Yani artık herkesten duyabiliyorsunuz. İşte Instagram'da, Reels'lerde, TikTok'larda herkes e-ticaretten bahsediyor ve birçok e-ticaret danışmanı, e-ticaret eğitmeni bu dönemde fazlalaştı arkadaşlar. Fakat size anlatılmayan bir nokta var arkadaşlar. İnsanlar size e-ticareti çok kolaymış gibi lanse ediyorlar veya işte çok basit bir işmiş, çok büyük bir açık varmış gibi, işte onu çözüyor musunuz gibi lanse ediyorlar. Yani bir kolay para vaadi var arkadaşlar. Fakat aslında böyle bir şey yok arkadaşlar. İnsanlar size asla markalaşmadan, yani branding'den, marketing'den, bu gibi konulardan bahsetmiyorlar arkadaşlar. İşin önemli kısımları aslında markalaşma ve pazarlamadır, reklamcılıktır. Fakat insanların size anlattığı, yani e-ticaret size yapmayı öğretecek kişilerin size anlattığı şeyler, işte ürünleri Çin'den alıyoruz, e, Amerika'ya satıyoruz, işte şöyle yapıyoruz, böyle yapıyoruz gibi. Yani işi çok basit gibi gösteriyorlar. İşte yok stok tutmuyoruz, sermayesiz sıfır lirayla başlıyorsunuz vesaire. Bu tip şeyler anlatıyorlar size arkadaşlar. Bu kişilerin bu tip işi kolay gibi gösterme çabası da size aslında eğitimlerini, danışmanlıklarını daha kolay satabilmeleri. Çünkü işi size zor gösterirlerse insanlar bir adım geri çekilir. Acaba yani bu iş zor mu der ve adım atmaz. Fakat bu işin hiçbir detayından bahsetmiyorlar. Markalaşmadan, sürdürülebilirlikten asla bahsetmiyorlar arkadaşlar ve esas önemli kısım da bu zaten. Yani siz bir iş kurduğunuz zaman e-ticaret kesinlikle yapılabilir. Yani bu arada yapılamaz diye bir şey demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Konu sadece yanlış anlatılıyor arkadaşlar. Az önce bahsettiğim gibi esas olay sürdürülebilirlik arkadaşlar. Sürdürülebilirlik de markalaşmada yatar. Yani markalaşma dediğimiz olay, siz bugün aklınıza tüm markaları getirin. Bu markalar yarın da satacak, beş sene sonra da satacak, on sene sonra da satacak arkadaşlar. Fakat herhangi bir al sat yapan adam belki bugünü kurtarabilir fakat bir ay sonra satabilecek mi? Bir sene sonra satabilecek mi? Bu gibi detaylar var. Veya şirketini büyütüp yıllar sonra çocukları o şirketin başına geçebilecek mi? Yani bu gibi birçok detay var arkadaşlar. Fakat markalaştığınız zaman bırakın çocuklarınızı, çocuklarınızın çocukları bile o şirketinizi görebilir arkadaşlar. Çünkü markalaşmanın temel amacı zaten işin sürdürülebilir olmasında yatar. Yani bizim amacımız bir kişiye bir ürünü alıp satmak hiçbir zaman değil arkadaşlar. Bir kişiye bir ürünü onlarca kez satmanız gerekir. Siz bugün alışveriş yaptığınız markalardan bir kere alışveriş yapmıyorsunuz. Ömrünüz boyunca çok kez alışveriş yapıyorsunuz. Yani markaların istediği şey bu aslında arkadaşlar. Ve markalara karlılık sağlayan konu da bu. Size ilk belki kampanyalı karsız bir fiyattan satış yapıyorlar fakat sonrasında sizi bağımlı hale getiriyorlar. Potansiyel sadık müşteri haline getiriyorlar ve size onlarca kez satış yapıyorlar. Yani aslında bizim markaların da istediği şey bu arkadaşlar. Yani bizim e-ticaret yaparken esas hedefimiz bu.
Bir kişiye onlarca kez satabilmek, e, hayran müşteriler oluşturabilmek, yani markamıza hayran müşteriler katabilmek ve bu hayran yani sadık müşterilere az önce bahsettiğim gibi onlarca kez satış yapabilmek. Yani bir ürününüz çıktığı an müşteri kitleniz direkt stoklarınızı eritebilmeli arkadaşlar. Bunun temel sebebi de markalaşmakta yatar arkadaşlar. Markalaşmayan birinin sadık müşterisi olmaz. Evet, belki alıp satarsın, birkaç tane ürün satarsın fakat e, bu sürdürülebilir bir iş olmaz ve markalaşamazsın. Yani on yıl sonra bu işi yapamazsın veya bir yıl sonra bu işi yapamazsın. Sürekli tıkanırsın ve işin sürdürülebilir, istikrarlı gitmez. E-ticarette esas hedefiniz her zaman bir marka oluşturmakta ve o markayı e, büyütmek olmalı arkadaşlar. Bu hedefi gerçekleştirdiğiniz zaman e, sizin şirketinizi on yıl sonra, kırk yıl sonra e, çocuklarınızın çocukları bile görebilir arkadaşlar. Bu yüzden sürdürülebilir işler yapmanız gerekiyor ve şimdi esas konumuza geçelim arkadaşlar. Öncelikle e-ticaret yapabilmeniz için üç maddemiz var arkadaşlar. Birincisi ürün bulmak, ikincisi trafik çekmek, üçüncüsü ise markalaşmak. Şimdi bu üç konuyu size detaylıca anlatacağım. Öncelikle ürün bulmakla başlayalım arkadaşlar. Ürün bulmak konusunda insanların büyük kısmı size e, stoksuz satış yapın, yani hiç ürün stoğu tutmayın diyorlar. Yani bu e-ticaret anlatan belirli kişiler. Arkadaşlar, stoksuzu sadece şu şekilde önerebilirim size. Siz bir ürün çekersiniz ve o ürünü stoklu alırsınız ve o ürün satmayabilir. Yani bu ürünü test edemezsiniz. Fakat ürünü stoksuz şekilde bir satışa koyduğunuz zaman, reklamları çalıştırdığınız zaman o ürün satar mı satmaz mı, yani talebi ölçersiniz arkadaşlar ve talep gelirse arz edersiniz, o ürünü alırsınız, satarsınız arkadaşlar. Bu yüzden talebi ölçmek için stoksuzu tercih edebilirsiniz. Fakat işin sürdürülebilir olması için elbette stoksuz yapmamalısınız. Yani ürünü test ettiniz, reklamlarınızı oluşturdunuz, o ürüne trafik çektiniz ve o ürün ilgi gördü veya ilgi görmedi. İlgi görmediyse o üründen stok almayacaksınız. İlgi gördüyse o ürünü stoklu bir şekilde alacaksınız arkadaşlar. Ve işleriniz, satışlarınız ilerledikçe o ürüne inovasyon katacaksınız. Yani pazarda rakiplerinizden farklılaşacaksınız. Yani o ürüne sizinle aynı kişiler girebilir. Fakat siz o ürüne ekstra bir inovasyon katarsanız, ekstra geliştirme yaparsanız, e, vizyonunuzu yansıtırsanız işte o zaman pazarda öne çıkarsınız. Çünkü rakipler inovasyonu taklit edemez arkadaşlar. Çinliler elbette sizin girdiğiniz ürüne girebiliyorlar. Fakat siz o ürüne bir inovasyon yaptığınız zaman birçok Çinlinin veya birçok rekabetçinin sizin ürününüze girme gibi bir avantajı olmuyor. Çünkü o kişilerin birçoğu alsat yapıyor arkadaşlar. Fakat siz inovasyon yaptığınız zaman taklit edilemezsiniz ve ürününüz ilerler. Elbette inovasyonunuzu bile taklit edebilirler. Fakat taklit eden birçok kişiyi ekarte etmiş olursunuz. Yani geriye atmış olursunuz. Elbette birkaç kişi sizi taklit edebilecek fakat gerçekten inovasyon yaparsanız taklit edilemezsiniz arkadaşlar. Yani bugün bir Apple'a baktığınız zaman birçok firma taklit etmeye çalışıyor fakat Hiçbir firma Apple gibi olamıyor arkadaşlar. Yani inovasyon ürünlerinizde kesinlikle şarttır ve marka algınızı en tepeye çekmeniz gerekir. Şimdi gelelim ikinci maddemize. İkinci maddemiz trafik arkadaşlar. E-ticarette trafiği çekmenin temel yöntemi elbette dijital reklamcılıktır. Dijital reklamcılığı e-ticaret yapan biri olarak en profesyonel şekilde, en ileri seviye şekilde öğrenmelisiniz. Ya reklamcılık öğrenmelisiniz ya da reklamcılığı çok iyi bilen biriyle çalışmalısınız arkadaşlar. İki seçeneğiniz var. Bu ikisinden birini seçmelisiniz. Fakat benim önerim kendiniz bir kurucu olarak reklamcılığı öğrenmeniz arkadaşlar. Siz bir şirketin kurucusu olacaksanız elbette bu gibi farklı alanlarda kendinizi geliştirmeniz, uzmanlaşmanız işinizin ilerleyen sürecinde size çok fazla katkı sağlayacaktır ve birçok masraftan da ilk etapta sizi kurtaracaktır. Bu yüzden kendinizin öğrenmesini tavsiye ederim. Fakat zamanım yok diyorsanız ve bütçem, e, sermayem büyük diyorsanız elbette bir reklam verenle, e, bir uzmanla çalışabilirsiniz. Bu sizin için elbette vakit kazandırabilir. Fakat dediğim gibi kesinlikle öğrenmenizi öneririm. Ayrıca trafik çekerken bizim doğal reklam dediğimiz bir tür var arkadaşlar. Yani viral marketing dediğimiz bir tür var. Siz insanlarınızı ürünleri sattığınız zaman, bu insanlar ürünleri satın aldığı zaman arkadaşlar, insanlar eğer marka algınız sağlamsa o ür-, o ürünü paylaşır ve sizin markanızdan alışveriş yaptığını diğer insanlarla paylaşır arkadaşlar. Bu yüzden marka algınızı yüksek tuttuğunuz zaman insanlar mutlaka sizin ürünlerinizi paylaşacak ve viral bir şekilde pazarlama yapmış olacaksınız. Yani hiç reklam bütçesi harcamadan insanlar aslında birbirine sizin markanızı göstererek, fotoğraflar paylaşarak sizin ücretsiz reklamınızı yapacak. E, bunun bir yöntemi şu şekilde olabilir arkadaşlar. Misal tekstil markasısınız, e, kıyafet markasısınız yani bir ürün satıyorsunuz. İnsanlar kıyafetlerinizi paylaşıp size etiketlediğinde, e, bunu sosyal medya hesabınızda paylaşabilirsiniz. Belli bir etiket açabilirsiniz ve bu şekilde, e, viral bir şekilde insanların markanızı paylaşmasına yol açabilirsiniz arkadaşlar. Bu tip viral marketing teknikleri var. Bunları tabii ki ileri seviye şekilde reklamcılık ve, e, pazarlama öğrendiğiniz zaman öğreneceğiniz konular. Ben şu anda üstü kapalı olarak geçiyorum arkadaşlar. Üçüncü maddemiz ise markalaşma arkadaşlar. Az önce anlattığım gibi markalaşmada bizim esas amacımız markamızı değerli kılmak, insanlara güven sunmak ve insanlara bir kere değil onlarca kez satabilmek arkadaşlar. Yani markanızı kar ettiren şey, büyüten şey, sürdürülebilir yapan şey markalaşmaktır. Bu yüzden siz markalaştıkça insanlar sizden onlarca kez, yüzlerce kez alışveriş yapacak arkadaşlar. Siz bugün az önce anlattığım gibi belirli markalardan, e, hiç fark etmeden yüzlerce kez alışveriş yapıyorsunuz. Bu yüzden sizin müşterileriniz de sizin amacınız olarak sizlerden onlarca kez alışveriş yapması gerekir. Bunun elbette sadece markalaşmak yetmez arkadaşlar. Bunun için iyi bir deneyim sunmanız gerekir. Müşterileri, e, memnun etmeniz gerekir ve müşteriler memnun kaldıkça sizden alışveriş yapmaya devam eder. Çünkü insanlar, e, özellikle internetten bir şey alırken ya buranın malları iyi, ben, e, buradan şaşmayayım deyip alıyorlar. Yani bir sürprizle karşılaşmak istemiyorlar.
Siz sürekli olarak aynı deneyimi sunarsanız, aynı hizmeti verirseniz, markalaşırsanız insanlar her seferinde ilk bir, bir şey alırken sizin sitenize bakar, sizin sitenizi ziyaret eder ve sizin markanızdaki ürünleri tercih eder arkadaşlar. Çünkü insanlar bildiği şeyi almak ister ve satışlarınız markalaştığınız zaman ivmelenerek büyür. Yani bugün evet ilk başladığınızda henüz marka değilsiniz, sadık müşterileriniz yok. Yani markanıza alışmış, sizden defalarca alışveriş yapacak bir potansiyel kitle yok. Fakat ilk başladığınız zaman hedef zaten bu kitleyi yaratmak. Önce markanızı bilmeyen insanları çekersiniz. Markanızı bilen fakat satın almayan insanlara satış yaparsınız ve son olarak o satış yaptığınız insanlara esas hedefimiz olarak tekrar tekrar satış yaparsınız. Ve bunu başardığınız zaman, ki bu da bir iki aylık bir süreç aslında arkadaşlar. Çünkü bir müşterinin yolculuğu öyle kısa bir anda süren bir şey değil. İlk başladığınız andan sadık müşteri yaratma süreci bir, bir iki ay sürüyor arkadaşlar. Fakat bunu yarattığınız zaman seneler geçtikçe, aylar geçtikçe sizin böyle potansiyel bir kemik kitleniz olacak arkadaşlar markanızda. Ve siz bir mail attığınız zaman, işte kampanyamız başladı, stok sınırlı vesaire dediğiniz zaman o mailden binlerce kişi tıklayacak veya bir uygulamanız varsa bildirim attığınız zaman binlerce insan tıklayacak ve bir anda binlerce satış alabileceksiniz. Yani markaların esas hedefi zaten bu arkadaşlar. Potansiyel bir kitle oluşturup deneyimi bilen insanları bir araya toplayıp onlara defalarca satış yapmak hedef arkadaşlar. Az önce bahsettiğim gibi bir e-posta atarsınız binlerce insana ve orada yüzlerce satış alabilirsiniz. Veya işte Facebook reklamlarınızda sizden daha önce satın alan kişileri hedefleyebilirsiniz. Ve hedeflediğiniz zaman en uygun reklam harcamasına kolay bir şekilde yüzlerce satış yapabilirsiniz. Yani datanız, veriniz, sadık müşteriniz ne kadar fazlaysa o kadar çok hızlıca satış yapabilirsiniz, stok eritebilirsiniz. Ve bu giderek ivmelenir arkadaşlar. Çünkü hiçbir zaman müşteriniz azalmaz. Her zaman müşterileriniz her ay çoğalır, her ay çoğalır ve her ay çoğaldıkça sizin e, o taban kitle dediğim kitleniz büyür arkadaşlar. Ve yıllar geçtikçe, seneler geçtikçe markanız daha da sağlamlaşır ve istikrar kazanır. Yani siz sadece taban kitlenizden bile büyük karlar elde edersiniz ve sürekli bir yandan da yeni müşteri kazanmaya devam edersiniz. Bu yeni müşteriler de satın alım yolculuğunda taban müşteriye doğru ilerler. İyi bir deneyim alırlarsa tabii. Ve bu şekilde markalaşarak yıllarca sürdürülebilir bir e-ticaret mağazanız olabilir, e-ticaret şirketiniz olabilir arkadaşlar. Ve bunu fiziksele de ileride tabii ki taşıyabilirsiniz veya fiziksel yapıp e-ticarete geçmek isteyen çok insan da var. Yani her şekilde hem fizikselde hem e-ticarette her bir pazarda bulunmanız şarttır arkadaşlar. Bu video için anlatacaklarım bu kadardı.
Umarım yararlı olmuştur. Umarım internette gördüğünüz her e, e-ticaret anlatan uzman görünümlü insanlara inanmıyorsunuzdur. Çünkü size işi çok kolay gibi gösterip sürdürülebilir olmayan ve sizin zamanınızı ve paranızı çalacak şeyler anlatıyorlar arkadaşlar. Fakat bir işi gerçekten yapmak istiyorsanız e, bu gibi alanlara, yani pazarlamaya, markalaşmaya, bu gibi alanlara e, yatırım yapmanız, öğrenmeniz veya bilen kişilerle çalışmanız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü e-ticaret rastgele olan bir şey değil ve artık pazar on sene önceki gibi de değil. Yani pazarda binlerce rakip var. Yani binlerce bile değil, milyonlarca rakibiniz var ve bu milyonlarca rakip içerisinden öne çıkabilmek için elbette farklı şeyler yapmanız gerekir. Herkes bir şeyi yapıyorsa o şey değerli değildir arkadaşlar. O şey size para kazandırmaz arkadaşlar. E-ticaret dediğimiz şey de genel ticaretin e-ticaret halidir. Yani bunu doğru bir şekilde yaparsanız ticaret hiçbir zaman bitmez. Yani evet, e-ticareti çok fazla duyuyorsunuz fakat e, bazı kişilerde şunu görüyorum. Yani e-ticaret bitebilir mi, yavaşlayabilir mi? Elbette e, giderek zorlaşan bir pazar. Fakat şu anda o zorlaşma e, henüz tam anlamıyla gelmiş değil. E, şu anda halen giriş yapılabilir ve her zaman giriş yapılabilir. Çünkü ticaret dünyada nasıl bitmiyorsa e-ticaret de dijitalde asla bitmeyecek arkadaşlar. Bu yüzden kesinlikle bir an önce gerekli eğitimlerinizi alıp, yani gerekli dijital pazarlama olsun, reklamcılık olsun, bu alanlarda kendinizi geliştirip e-ticarete veya hayalinizdeki hedeflere adım atmanız gerekiyor. Yani e-ticaret dediğimiz şey sadece bir ürün satmak değildir. Bir hizmet de satabilirsiniz, bir yazılım da satabilirsiniz. Yani e-ticaret genel anlamda e, dijital dünyada yapılan tüm ticaretlere verilen addır arkadaşlar. Yani illaki bir e, somut, elle tutulur fiziksel bir ürün satmanıza gerek yok. Bir yazılım geliştirirsiniz, o yazılımı satarsınız. E, bu da e-ticaret olur. Kısacası e, hızlıca eyleme geçmelisiniz ve öğrenmelisiniz arkadaşlar. Bu video için anlatacaklarım bu kadardı. Umarım size yararlı olmuştur bu video. Sorularınızı yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Her zaman sorularınızı cevaplayacağım arkadaşlar. Sosyal medya hesaplarımdan bana her zaman ulaşabilirsiniz. Ayrıca açıklamada bıraktığım Telegram kanalımda her gün elde ettiğim deneyimleri ve tecrübeleri sizinle yazı olarak paylaşıyorum arkadaşlar. Orayı da mutlaka okuyabilirsiniz. Size yarar sağlayacağını düşünüyorum ve bu yazıları tamamen ücretsiz bir şekilde paylaşıyorum. Umarım bu video dediğim gibi yararlı olmuştur. Kendinize iyi bakın.